Bunu yaparak ne kazandın, ne elde...
Hatalar üzerine konuşmayı çok iyi biliyorsun. Sana hatalarını hatırlatmaya başlarsam yüzünü bu sahte sakalların arasında saklamak zorunda kalırsın.
En azından ben hatalarımı kabul ediyorum. Onları düzeltmeye çalışıyorum. Senin gibi tartışmıyorum. Hatalarını kabul etmeyeceksin. Tıpkı beni sevdiğini kabul etmediğin gibi. Bu cesareti kendinde bir türlü bulamadın, öyle değil mi? Hı?
Planım henüz başarısız olmadı Akşat. Antara Honda'ya kızgın. Belki de ondan nefret ediyordur, bilmiyorum. İşte bu kadar. Bu gerçeğin avantajını kullanacağız. Onu o kadar kızdırmalıyız ki böylece kontrol edebileceğiz, değil mi? Hatalarıma gelince. Onları kabul etmek için önce hata yapmak gerekir Akşat. Aynı şekilde birinin aşık olduğunu kabul etmesi için sevmeye ihtiyacı vardır. Bana böyle dokunma lütfen. Ne yapıyorsun sen? Gücün olduğun için beni kontrol edebileceğini falan mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Bırak beni. Yoksa bırak dedim.
Bana böyle bakıp senden uzak durmamı söylersen bunu yapacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu yapmayacağım Guddan.
Antara. Senden uzak durmak için birçok bahane uydurabilirim.
Ama sana yaklaşmak için herhangi bir bahaneye ihtiyacım yok. Bunu biliyor muydun?
Burada tek başına oturabilir ve sevgini ifade edebilirsin. Ben yapılması gerekeni yapacağım Akşat.
Beni seviyorsun Guddan. Kabul edip etmemen önemli değil.
Sorun ne Antara? Her şey yolunda mı? Hayır, yani kendine ve odanın durumuna baksana. Böyle olmamalıydı değil mi Antara? Sanırım beni son şansımdan mahrum bıraktıktan sonra mutlu olmadın. Aman Tanrım. Çok kızgın görünüyorsun. Ve çok çaresiz. Yani sormak istedim o kadar. Senin için mutlu bir gün değil miydi yoksa? O zaman nasıl oluyor da böyle bir ifadeye bürünüyorsun ki?
Sessizliğin yenilgini kanıtlıyor Antara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.